Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Tronapp arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlarım bu siteyi aynı TRX ONL sitesine de benzetebilirsiniz. Yani kazançları ve çekimleri aynı. Yani zaten TRX ONL sitesi şu anda 3 ay geçkindir aktif bir şekilde çalışıyor ve bu site daha yeni çıktı. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında bir tane güvenlik şifresi, sonrasında davetiye kodu diyor dostlarım. Davetiye kodunu da ben aynı şekilde açıklama kısmındaki linke bırakacağım ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davetiye kodunu girecek ve sonrasında cep telefonu numarası kısmına herhangi bir numara yazsanız da olur. Yani herhangi bir sorun teşkil etmiyor ve sonrasında e-posta adresinizi de girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve siteye kayıt olan herkese de 10.000 tronluk bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Yani zaten TRX ONL sitesiyle hemen hemen aynı dostlarım, hiçbir farkı yok. Ondan sonrasında bu sitenin amacı şu şekilde. Mesela örnek veriyorum, siz siteye 500 tronluk bir yatırım yaptınız. Bunun günde %10'unu her gün sonsuza dek sürecek şekilde çekme hakkına sahipsiniz. Yani 500 tron yatırdığınız zaman her gün sizlere 50 tron verecek. Ve sonrasında zaten 10 gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. TRX ONL sitesinden de bu şekilde neredeyse %400 oranında bir kazanç elde ettik. Yani o yüzden de bir an önce dediğim gibi kayıt olmanızda mutlaka fayda var. Sonrasında eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan depozito kısmına gireceksiniz. Sonrasında buradan temel hesaba aktarma kısmına bastığınız zaman otomatikman zaten TRX adresleri çıkacak. Sonrasında bu adresi kopyalayıp artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki sadece TRX üzerinden değil, BNB, Ethereum, sonrasında Tether ve Dogecoin üzerinden de yatırım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani sadece TRX üzerinden yatırım yapacaksınız diye öyle bir koşul yok. Dediğim gibi bu coinler üzerinden de yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ondan sonrasında gelir kısmına geldiğiniz zaman da burada yatırmış olduğunuz maliyete göre her gün %10'luk kısım buraya eklenecek ve alma kısmına bastığınız zaman da otomatikman çekim yapma hakkında bulunabileceksiniz. Para çekme işlemi ise şu şekilde oluyor dostlarım. Buradan para çekme kısmına tıklayacaksınız. Ondan sonrasında miktar kısmına artık ne kadarlık bir çekim yapacaksanız onu girmeniz gerekiyor. Para çekme hesabını seçin kısmına da buraya dijital cüzdan hesabınızı eklemeniz gerekiyor. Yani artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oradaki TRX adresinizi buraya yapıştırmanız şart dostlarım. Onu dile getireyim. Sonrasında arkadaşlarla paylaşın kısmı var. Yani sizlerin burada referans bağlantınız var. Buradan da referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz.
Takım kısmına geldiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi 3 seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan %13 oranında, ikinci seviye referansınızdan %5 ve üçüncü seviye referansınızdan da %3'lük kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım. Yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve app kısmına geldiğiniz zaman da yani sitenin burada uygulaması da var. Eğer uygulamayı indirmek isteyenler de olursa buradan rahatlıkla indirebilirler. Ondan sonrasında yatırım kısmına geldiğiniz zaman da yani uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler de olursa buradan döngüsel yatırım kısmına girecekler. Ve sonrasında burada 50 günlük, 30 günlük, 70 günlük yani farklı farklı paketler var. Hatta 3 günlük paket bile mevcut. Mesela bu 3 günlük pakete yatırım yaptığınız zaman diyelim örnek veriyorum 1000 tronluk bir yatırım yaptınız ve 1000 tronu 3 günün sonunda %15 karla yani 1000 tronunuz 1150 tron olacak ve 3 günün sonunda ana paranızla beraber tamamını çekme hakkına sahip olacaksınız. Yani uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler de olursa buradan yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Benim kısmına geldiğiniz zaman da yine burada para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman da takım kısmı sonrasında ve bildirim kısmı var. Yani bildirim kısmında da siteyle ilgili herhangi bir güncelleme yapıldığı zaman buradan takip edebiliyorsunuz. Sağ üst köşede de görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Yani eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebilirsiniz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.